Feriye Lokantası'ndan sizlere seslendiğimiz Yaşasın Hafta Sonu'nun bayram özel programının ilk konuğu şifalı bitkilerin uzmanı, şifalı bitkilerin doktoru Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu. Onunla hem bayramda kurban etiyle yapılacak yemekler nasıl hazırlanmalı? Aynı zamanda biliyorsunuz bayram döneminde ziyaret çok olur. Gittiğimiz yerlerde ikram da bol olur ve reddetmek çok zordur çünkü ısrar çoktur. Peki biz bu ikramlardan hangilerini seçmeli, hangilerine evet demeli, hangilerine hayır demeliyiz? Bütün bu soruları kendisine soracağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba efendim.
Bugün Arife, hepimizin bayramı kutlu olsun.
Evet. İnşallah tüm değerli izleyicilerimizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Şimdi tabii e, gerek e, Ramazan Bayramı'nda gerekse de Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz öncelikle ilk günü bir bayram namazı kılınır. Ben burada değerli izleyicilerimize çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim saygısızlığımı mazur görürseniz şüphesiz ki ben bir ilahiyatçı falan değilim. Sade bir vatandaş olarak görüşümü bu konuda bildirmek istiyorum. Yani bir kimyacı olarak da değil tabii bu. Şimdi bayram namazına giden insanları görürsünüz. Böyle saç sakal filan, üzerlerinde bir eşofman filan, işte arkadaşıyla telefonda konuşuyor. Ya ben namaza gidiyorum işte bayram namazına, kahvaltı sonrası işte e, kahvaltıya bize buyurun filan. Bakıyorsunuz insanlar böyle, e, bazı insanlarda bunu özellikle görüyorsunuz. İşte eşofman giymiş filan, böyle daha tıraş da olmamış, saçı filan taranmamış filan. Bunlar çok yanlış şey. Kur'an'da Allah'ın açık ayeti var. En temiz ve en güzel elbiselerinizi giyerek ibadette başlayınız der. Dolayısıyla yani normal tıraşınızı olacaksınız, temizliğinizi yapacaksınız. En güzel kıyafetlerinizle bayram namazına gideceksiniz. Bu sadece bayram namazı için geçerli olan bir kural değil. Tüm namazlarınızda bu şekilde yapmakta çok büyük önem var. Ben bunu söyleyeyim. Şimdi Kurban Bayramı deyince biliyorsunuz kurban eti. Kurban etleri genelde yağlı olur. Ben bu arada değerli izleyicilerimize şunu hatırlatayım. En sağlıklı et hangisidir denildiğinde insanlar koyun etini yağlı zannederler. Bu doğrudur ama en sağlıklı ettir. Neden diyeceksiniz? Çünkü koyun yemin dışında, otun dışında başka bir şey yemez. Ona yem verin yediremezsiniz. Dolayısıyla yemlerden gelecek olan veya yemlerin içeriğinde bulunabilecek olan katkıları da bu hayvanlar tüketmemiş oluyor. Bu anlamda en sağlıklı et e, sınıfında e, görebiliriz. Şimdi kurban etinin nasıl hazırlanması lazım? Bu da önem arz ediyor. Özellikle bakın şimdi bu e, sonbahar mevsimine girdik, ortalarındayız. Sıcak bir yaz mevsiminin arkasından işte havaların hızla varyasyon gösterdiği, yani sıcaklıklar bir düşüyor bir iniyor. Tabii ki insan vücudu burada zorlanıyor ve bağışıklık sistemimizi de mümkün olduğu kadar güçlü tutmak zorundayız. Bağışıklık sisteminin güçlü kalabilmesi için iki şeye dikkat edin prensipte. Bunlardan bir tanesi ağır tatlılardan uzak duracaksınız. Ha hiç mi yemeyeceksiniz? Efendim yiyin de nefsiniz için yiyin. Bir de e, eti kızartmadan, yani aleve göstermeden, özellikle yağda kızartma, et, bunlar, bu iki şey bağışıklık sistemini zayıflatır. Karaciğerin yükünü aşırı derecede e, artırır. Bunu değerli izleyicilerimize söylemiş olalım. Şimdi kurban etinde e, tabii ki e, büyükbaş bir hayvan kesildiği için ne oluyor? Parça et, büyük bloklar halinde bunlar derin dondurucuya atılıyor ki bu da yanlış. Büyük parça halinde değil. İşte aileniz kaç kişi ise, yani o gün bir öğünde ne kadarlık porsiyon et çıkartacaksanız ona göre porsiyonlar halinde bunu parçalattırıp o şekilde dondurun. Çünkü her defasında büyük parça bir eti derin dondurucudan çıkartıp onun onu çözmek ve geri kesip tekrar geri kalanını dondurucuya koymak mikrobiyolojik açıdan çok zararlı. Yani bakteriler üremeye başlıyor. O anlamda porsiyonlar halinde bunu yapsınlar. Dediğim gibi yüksek sıcaklıklarda e, yapmayacaklar, etini hazırlamayacaklar. En doğrusu bunun haşlamasını yapmak veya ızgarasını yapmaktır. Bunun dışında e, şuna dikkat etsinler. Sakatat da tabii bizim insanımız işkembe çorbasını, işte ciğeri de çok sever. Mümkün olduğu kadar ölçülü olacaklar. Beraberinde, etin beraberinde tüketecekleri başlıca gıdaların arasında bulunan işte makarnadır, ayrandır, cacıktır, buna e, özen gösterebilirler. Bir de eti pişirirken, kurban eti veya diğer etler için de bu şey e, bir kural olabilir. Yani ayrıca ekstra yağ ilave etmeyin. Zaten etin kendi yağı var. Bunu değerli izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Şimdi bir de çiğ etin suyu vardır. Mesela e, tahta üzerinde kesiyorsunuz eti. O hiçbir gıdaya karışmasın. Aman ona öz, özen gösterilsin.
Yani kurban etiyle e, söylenebilecek biraz e, not aldım. Tabii bu arada şey de yapsınlar. Yani mutlaka salataya ağırlık versinler. Hatta en doğrusu da salatayla başlarlarsa bir miktar e, çok e, doğru bir yöntem uygulamış olur değerli izleyicilerimiz.
En ideal salata nedir? Hangi malzemelerden oluşur?
Şimdi salata dediğiniz zaman şu an bakın iyi ki sordunuz. Ee, genelde insanlarımız yüksek kolesterolden, yüksek trigliseritten şikayet eder. Ben iki şeyden bahsedeyim burada. Yeşil mercimek çorbası mükemmel bir kolesterol düşürücüdür. Kırmızı turp, bizim bildiğimiz kırmızı turp. Hem trigliseriti hem de kolesterolü düşürür. Yani bu konuda şikayeti olanlar lütfen, tabii ki hekimlerinin verdiği örneğin hiperkolesteremisi vardır. Yani ilaç kullanıyordur, ilacını da kesmeyecekler, düşürmekte zorlanıyorlarsa, ama özellikle bu Kurban Bayramı döneminde et fazla tüketileceği için yeşil mercimeği, bunun köftesini de yapabilirler veya kırmızı turp salatanın içerisinde biraz fazlaca tüketirlerse etin sebep olabileceği işte kolesterol ve trigliseritin e, kandaki yükselmesine de e, önemli ölçüde e, engel olmuş olurlar. Evet, iyi ki sordunuz onu.
Hı hı.
Evet efendim.
Şimdi bayramda ikram çok olur biliyorsunuz. Israr da çok olur. Hayır demek mümkün olmaz, ayıp etmiş oluruz. Bayram sofraları da genelde zengindir. Ama hani bir, bir takımına evet demek, bir kısmına hayır diyebilmek mümkün. Bayram sofralarında veya yapılan ikramlarda neye evet diyelim, neye hayır diyelim hemen baştan bir sınır koyacak olursak.
Evet, şimdi e, ben e, şunu söyleyeyim değerli izleyicilerimize. Ne olursa olsun tükettiğiniz yemeğin üzerine hemen meyve veya tatlı tüketmeyin. Bu birinci kural. Şimdi bakın, günümüzde insanlar şundan çok şikayet eder oldular. Hocam ne yesem davul gibi şişiyorum diyorlar. Yani bir şişkinlik, bir hazımsızlık şikayeti var. Şimdi burada ben değerli izleyicilerimize çok basit bir kural söylemek istiyorum. Tahıl ve baklagilleri tükettiğinizde beraberinde sebze tüketmeyin. Bakın buna özen gösterin. Çünkü her ikisinin arasında bir sindirim farkı vardır. Tahılla beraber baklagilleri tüketebilirsiniz. İşte nedir bunlar? Buğdaydır, arpadır, yulaftır, mercimektir, nohuttur, fasulyedir. Yani bunları tükettiğiniz zaman E, sebzeyi tüketmesinler. Eğer sindirim problemi ve şişkinlik yaşıyorlarsa. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, tahıl ve baklagiller dört saat gibi bir zamanda sindirilirken özellikle sebze beş beş buçuk saate çıkıyor. Çünkü yapısındaki e, selüloz ve lignin oranından dolayı sindirim e, biraz gecikiyor. Bu zaman farkı var. İşte burada bir de fermentasyon oluyor. Bu hem gaz hem de ağız kokusuna da neden olur. İşte beslenmelerinde buna dikkat etsinler. Şimdi e, yapacakları bir başka şey, e, yani biraz önce de söylediğim gibi yemeğin üzerine tatlı ve meyveyi hemen tüketmesinler. En az, en az, en erken bir buçuk saat sonra. Ama bazı istisnai meyvelerimiz vardır. Nedir bu? E, taze üzüm. Taze üzümü e, silagog özelliği olmasından dolayı hemen yemeğin üzerine tüketebilirsiniz. Salya ifrazatını artırır. Çünkü salya, ağız salyasındaki pityalin enzimi zaten sindirimi başlatan bir enzimdir. E, dolayısıyla öğünlerin üzerine tüketebileceğiniz en e, yegane meyvelerden bir tanesi taze üzümdür. Bakın e, laf taze üzümden açılmışken ben değerli izleyicilerimize şunu da söyleyeyim. Tabii ki bu bilgileri biz verdik ama konunun başında hatırlatmam gerekiyordu Meltem Hanım. Ben bir tıp hekimi değilim, ben bir kimyacıyım. Dolayısıyla bu sohbetlerimizde kesinlikle bir hastalığı teşhis veya tedavi amaçlı bir şey önermiyoruz.
Tabii.
Birer destekleyicidir. Ee, şunu söyleyeyim, taze üzümün bir özelliği, kronik yorgunluk şikayetiniz mi var? Taze üzüm tüketeceksiniz.
Ee, bu yeşil olan mı, esmer olan mı?
Ee, taze üzüm de mi?
Siyah olan mı? Evet.
Evet, taze üzüm deyince ben genelde en etkili olanı ve bütün meyveler içerisinde en güçlü antioksidan özelliğe sahip olan taze beyaz üzümdür.
Hmm.
Hani bazı insanlar kırmızı mor üzüm diyorlar ise de e, taze beyaz üzümün yerini hiçbir şey doldurmaz. Tabii ki şeker hastasıysalar buna dikkat edecekler. Şunu üzülerek söyleyeyim, e, sevindirici de bir şey. E, geçen hafta bir yerlerde ben bir manavda şey gördüm. Çavuş üzümü ve normal üzüm piyasada çekirdekli çekirdeksiz işte rezene üzümü var, bir sürü razaki üzümü var. Bu tam üç buçuk misli fiyata satılıyordu. Çavuş üzümü Batı Karadeniz bölgesinin yani endemik bir meyvesidir diyebilirim. Fakat maalesef kayboldu. Şimdi yeni yeni onu çoğaltmaya başladılar. Bu çok sevindirici bir şey. Özellikle bu Kastamonu, Bartın, Çaycuma, Eflani, Karabük, Safranbolu, işte o yörenin e, çavuş üzümü muhteşemdir. Kokusuyla, işte aromasıyla, verdiği enerjiyle çok farklı bir meyve ve psikolojinizi de çok olumlu yönden etkileyen e, bir üzümdür. İşte ta, bütün meyveler içerisinde en güçlü olan antioksidan gücü taze beyaz üzümdür. Yemeğin üzerine direkt tüketebilirsiniz. Şişkinlik yapmaz, hazımsızlık yapmaz, bunu söyleyeyim. Değerli izleyicilerimiz bir de şunu yaparlarsa diş minelerine zarar vermeden çekirdeğini de dikkatlice ezerlerse içerisinde O P C var. O şey yapar, anemi, kansızlık şikayeti, yani demire bağlı anemi şikayeti olanlar var ise işte üzüm çekirdeğini çiğneyerek tükettiklerinde göreceklerdir. Gıdalardan aldığı, çünkü gıdaların içerisinde demir var biliyorsunuz. O demirin biz tamamını vücut em, ememez, absorbe edemez. Dolayısıyla buradaki rezorpsiyonu, emilimi artırabilmek için mükemmel bir destekleyicidir çekirdeği. Yani üzüm çekirdeğinde beraberinde e, çiğnediğiniz takdirde ve özellikle bunu da şeylere tavsiye ederim. Bakın e, sedef hastaları, onların kaşıntıları olur. Eğer sedefe bağlı kaşıntılarınız sizi rahatsız ediyorsa lütfen bildiğimiz üzüm çekirdeği veya taze üzüm. Ha, sedef hastasıdır, yani psoriasistir e, hastalığı. Fakat şeker hastasıdır, taze üzüm tüketemez, tamam. Raf ömrünü doldurmamış, ne yapacak? Ee, üzüm çekirdeği. Bunun siyahı da olur, beyazınınki de olur. Havanda essinler. Bundan işte sekiz on tane e, üzüm çekirdeği günde iki defa tükettiklerinde, yani bir iki yudum suyla tükettiklerinde evvelallah görecekler, e, kaşıntılarını alacaklar. Ama şunun müjdesini vereyim, ben de tahmin etmiyordum. E, e, Meltem Hanım sedef hastalarının kullanabileceği, bakın laf açıldı da Allah kimseye dert vermesin. Yani e, tabii ki sedef kolay bir rahatsızlık değil. Özellikle yaz mevsiminde belki güneş, sıcak havalarda işte deniz imkanı filan oluyor, tuzlu su filan rahat ediyorlar ise de işte sonbaharla beraber kış mevsiminde bu azıyor diyelim. Yani alevleniyor. İşte burada yapacakları şey çörek otu, üç dört çay kaşığı çörek otunu havanda ezecekler ve bunu işte bir iki kaşık, üç kaşık yoğurtla Yağsız yoğurtla, yani üzerinde kaymağı varsa o anlamda yağsız yoğurt lafı yanlış anlaşılmasın. Kaymağını ayıracaklar, bunu tüketecekler düzenli olarak. Bir de akşamları karabaş otu, lavantanın bir türüdür. O başak başaktır. Yani dört başak böyle ufalayacaklar, fazla almasınlar, dört başağa yetecektir. Bunu bir bardak suda üç dört dakika kaynatıp ılıdıktan sonra içecekler. Nasıl dua ediyorlar sedef hastaları. Yani bunu ben tabii üzerinde daha bunun ben çalışıyorum. Şimdi laf psoriasisten açıldığı için sedeften sedefe bağlı kaşıntılarda orada e, vurgulamaya çalıştım. Şimdi e, bir şey daha, bakın yeni bir e, bilgi olarak ben değerli izleyicilerimize bunu sunmuş olayım. Bazı insanlar hazır bir takım işte antiseptik mi bir gargara kullanırlar. Hı hı. Diş temizliği için. Yani bu böyle ağzınıza bir ferahlık da veriyor da ama genelde bir de onunla fırçalıyorlar. Şimdi burada lütfen hekimlerine danışsınlar. Ee, bu e, şey değil yani e, sadece ağız temizliği için bu son beş on yıldır filan bu çıktı. Değişik renkleri var onun, yok yeşili var, kırmızısı var. Ağızdaki faydalı olan bakterileri de öldürüyor. Bakın birçok kimse B on iki vitamini eksikliğinden şikayet eder. B on iki vitamini bağırsaklarda bakteriler tarafından e, kazandırılır bize. Ancak ağızdaki bakteriler de, bazı bakteriler de B on iki vitaminin üretilmesinde e, yardımcı. İşte bu tür efendim ağzım tertemiz oldu filan, gıcır gıcır o dişlerindeki şeyi de hissediyorlar da ama ağız florası da çok önemli. Nasıl e, bağırsak florası, mikrobiyolojik florası önemliyse ben bu arada onu değerli izleyicilerimize e, belirtmiş olayım. Şimdi bakın, mısır ekmeği eğer tüketebilirlerse, bulabiliyorlarsa yulaftan yapılmış ekmek, mısır ekmeği. Neden mısır ekmeği biliyor musunuz? Kendi hacminin, kendi hacminin altı buçuk katı su emer. İşte yulaf ise yaklaşık olarak üç misli suyu emiyor. Dolayısıyla e, mısır ekmeği özellikle bu halk arasında ala hastalığına, e, yani vitiligoya karşı mükemmel bir direnç kazandırıyor. Böyle bir yatkınlık varsa işte genital bölgelerde daha çok görülüyor. İşte sonra el parmaklarında görülüyor, vücudun değişik bölgelerinde, yüzde, dudak kenarlarında, şak